Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sunar.
Merhaba. Gönle Düşen'e hoş geldiniz. Nasılsınız? Allah iyilik sağlık versin, bizler de çok çok iyiyiz efendim. Ben son birkaç yıldır nasılsın diye sorduklarında hep şey diye cevap veriyorum. Layık olduğumdan çok daha iyiyim diyorum. Ben kulluğumda eksiklikler yapabiliyorum. Ben her zaman dünyanın en nonnik, en şeker insanı olamayabiliyorum. Kalp kırabiliyorum. Birilerinin hakkına girebiliyorum. Yanlış yapabiliyorum. Kulum ve çok normal. Ama Cenab-ı Allah bizi her dem, her zaman nimetleriyle perverde etmeye devam ediyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Evet, layık olduğumuzdan çok çok daha iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Bugün iyilik kavramı üzerine birazcık sohbet etmek istiyorum. Hani bazen haberlerde görürüz ya, ya da gazetelerin bu üçüncü sayfalarında hep böyle kötülüklerin, insanların başına gelmiş hadiselerin resmi verilir, nazara verilir bize. Organize kötülük diye bir şey var mesela. Organize suç lideri var. Organize işlenen suçlar var. Biri kapıyı tutuyor, öteki pencereyi kolluyor, öteki polisi takip ediyor vesaire derken bir kötülük yapıyorlar ve bunu çok organize yapıyorlar. İşte bugün size organize bir iyiliğin hikayesini anlatacağım. Nedir organize iyilik? Şöyle bahsedeyim. Namaz hepimize farz ve bunu kılmaya çalışıyoruz. Allah kabul etsin. Oruç farz ve buradan da bir sevap kazanıyoruz. Ya da ne bileyim hali vakti yerinde olanlar hacca gidiyorlar vesaire vesaire. Bu sevapları hepimiz işliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Fakat hani İnsanı diyor sizi Allah'a yaklaştıran amelleriniz olsun diye tavsiye buyuruluyor ya. Ben buna organize iyilikler diyorum. Yani namazın, orucun formu belli, şekli belli, zamanı belli, nasıl yapacağımız belli olan ibadetlerin ve sevap kazanma yollarının haricinde tamamıyla sizin geliştirdiğiniz ve Allah'ı razı etmek için kafanızda kurgulayıp ve sahnelediğiniz sevaplardan bahsediyorum. Mesela bir örnek vereyim. Abimin bir okul arkadaşı varmış. Bizim aile olarak çocukluğumuzda halimiz vaktimiz pek yerinde değildi. Abimin işte eski ayakkabılarını, eski pantolonunu, eski montunu falan görünce abimle mütemadiyen bahse girermiş bu arkadaşı. Onu, o da hali vakti yerinde olan bir ailenin çocuğu. İşte dermiş ki derste mesela o gün neyi işlediler? Kümeleri işlediler. Çıktıktan sonra dermiş ki İbrahim abime, İbrahim dermiş ya bu kümelerin işte şöyle şöyle olursa sonuç beş çıkar dermiş. Abim de ona dermiş ki ya ne beşi, hoca az önce söylemedi mi? Sonuç dört çıkar. beşte dörtte bir bahse tutuşurlarmış abimle. Dermiş ki neyine? Montuna. Ondan sonra tabii gidip kitaba bakarlarmış. Kitaba baktıklarında abimin doğru olduğu ortaya çıkar ve gider abime mont alırmış. Böyle böyle diyor, senelerce bana ayakkabı, mont, çanta aldı. Ben çok sonradan fark ettim ki sadece ve sadece benim eskilerimi takip ediyor. Üzerimde ne eskiyse onunla alakalı bir bahis uyduruyor ve bana mont alıyor, çanta alıyor, ayakkabı alıyor. İşte bu organize bir iyiliktir. Ya da anneniz size hadi bakkala git ekmek al dedi. Çıktınız, gittiniz, geldiniz, ekmeği aldınız. Evet, bu iyi bir şeydir ama organize bir iyilik değildir. Organize iyilik nedir biliyor musunuz?
Annenizi gördünüz, mutfakta çalışıyor. Her defasında tezgahın üst tarafından bir şey alacağı zaman zorlanıyor, ayaklarını kaldırıyor, beli ağrıyor falan. Onu gördünüz, anneniz hiçbir şey demeden gidip marangozda ya da bir mobilyacıda bir sekme yapıp anneciğim ben gördüm sen şuraya uzanmakta zorlanıyorsun, her defasında belin ağrıyor. Al bunu senin ayaklarının altın için yaptırdım. Sen bas öyle al tabağı bardağı dediğinizde işte bu organize bir iyilik oluyor. Ya da mahallenize yurt dışından Suriyeli bir aile taşındı geldi. Fakir, muhtaçlar ve siz bir şey organize ediyorsunuz. Biri perdeleri alıyor, öteki mobilyaları alıyor, öteki işte ne bileyim gidiyor market alışverişi yapıyor. İnsanları örgütlüyorsunuz ve götürüp gidip o kadının kapısını çalıyorsunuz ve size bunları getirdik diyorsunuz. İşte bu organize bir iyiliktir ve Cenab-ı Allah bu tür organize iyiliklerden çok hoşnut olur. Şimdi böyle bir organize iyilik hikayesi anlatacağım size. Ben Başakşehir'de oturuyorum ve bizim mahalle muhtarımızın dünyalar tatlısı, şeker mi şeker bir anne ve babası var. Babası Alzheimer hastası. Alzheimer biliyorsunuz yani yaşadığını unutuyor. Bazen sizi bile unutuyor, evladını bile unutuyor. Neyse kendisi çok emin değilim ama seksenli yaşlarda hacı amca, hacı teyzeyle beraber bizim mahallemizin muhtarının evinde kalıyorlar. Şimdi hacı amca son birkaç aydır tutturmuş. Diyormuş ki beni evlendirin, <laughs> beni evlendirin yavrum. Ben artık şu fani dünyada bir gün göreyim öyle gideyim falan diyormuş. Ve bunu eşinin yanında söylüyor. Neden? Çünkü rahatsız yani. Gülüp geçiyoruz diyor, konuyu değiştiriyoruz diyor, abidik gubidik ediyoruz falan. Ama diyor babam dönüp dolaşıp ya beni niye evlendirmiyorsunuz? Ben şu dünyadan muradımı almadan mı gideceğim falan diye sürekli bize baskı yapıyor diyor. Neyse ne yapalım ne yapalım ne yapalım diye düşünürken gelinin yani muhtarın hanımının aklına güzel bir fikir geliyor. Diyor ki ya babam zaten Alzheimer. Seni beni bırak annemi bile tanımıyor. Biz diyor annemi diyor gelin gibi süsleyelim. Yan odaya götürelim. Güzel böyle yeni yazmalar, yeni başörtüleri, yeni kıyafetler alalım. Hafif de makyaj yaparım ben diyor kayınvalideme, anneciğime. Babama deriz ki sana bir kız bulduk, muradına er. Dünya evine sen de gir, gözün açık gitme deriz diyor. Bak şimdi organizasyon ne kadar güzel. Planı kuruyorlar. Hacı teyzeyi güzel süslüyorlar. Başına yeni yazmalar alıyorlar falan. Birazcık belki allık mallık bir şey sürüyorlar. Siz kadınlar bilirsiniz ne yaptıklarını, ben bilmiyorum. Ondan sonra <laughs> babasının yanına gidiyor. İşte muhtar diyor ki baba gözün aydın, artık gözün açık gitmeyecek. Çünkü biz sana çok hayırlı bir kısmet bulduk diyor. Tabii hacı amca bir seviniyor, bir mutlu, öyle mi diyor ya. Kim diyor gelin, nereden buldunuz falan. Diyor ki bulduk, hiç sana danışmadık çünkü dünyalar güzeli bir kadın ve sen de çok seveceksin, biz eminiz. Kendisi içeride, getirelim mi diyor. Lan getirin diyor. <laughs> Neyse muhtarın hanımı kayınvalidesinin koluna giriyor, salondan içeriye giriyorlar. Amcayla hanımı ya, düşünebiliyor musunuz ya? Allah kimseyi hastalıkla imtihan etmesin. Hanımının karşısına oturuyorlar. Bunlar işte hani şu gözünüzde canlandırın Türk filmlerinde hani böyle mahcup mahcup bakarlar ya birbirlerine gelin de, ama birbirlerine bu şekilde bakıyorlar. Neyse hacı amca lafa giriyor. Diyor ki hoş geldiniz efendim diyor. İşte hanımı diyor ki hoş bulduk diyor. Ee, siz diyor nerelisiniz efendim diyor. Ondan sonra hacı teyze de diyor ki Tokatlıyım diyor. Öyle mi diyor, Tokatlı mısınız? Ben de Tokatlıyım diyor. Hangi ilçesinden diyor. O da diyor ki işte Turhal'danım diyor.
Öyle mi ya diyor, tesadüfün iğne deliği. Ben de diyor Turhal'dayım. Hangi köyden diyor, işte falanca köyden. Nasıl diyor ya, ben de o köydenim, siz kimin kızısınız diyor. O da anlatıyor işte falancanın falanca kızıyım. Biz diyor onları iyi tanırız ya diyor. Allah Allah nasibe bak falan diyor. Peki bekar mı? <laughs> Bekar mısınız diyor. Teyze diyor ki yok evliyim. Tabii ki bekar. Neyse bekarım diyor. Eğiliyor oğluna diyor ki oğlum oldu bu iş inşallah, ben diyor bunu aldım kabul ettim diyor. Hemen diyor nikahımızı kıyalım falan. O muhtarın iki alt katında da Dursun Ali Erzincan'la oturuyor. Dursun Ali abiyi çağırıyorlar. Dursun Ali abi üstüne bir cübbe giyiyor. Kafasına takkeyi takıyor. Elinde Kur'an-ı Kerim'le yukarıya çıkıyor. Amcayla teyzeyi yan yana oturtuyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte dualar, nikah dualarını yaptıktan sonra mihir belirleniyor. Diyor ki amca sen diyor Allah'ın emri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavliyle bu hanımefendiyi falanca kızı falanı hanımlığa kabul ediyor musun? Ettim diyor. Peki diyor siz diyor hanımefendi bu hacı amcayı falanca oğlu falanı eşliğe kocalığa kabul ettiniz mi? O da ettim diyor. Süper. Aralarında nikah kıyılıyor ve yan yana oturuyorlar artık çekyatta. Bir heyecanlılar, bir heyecanlılar falan. Tabii gelinle damat orada öyle oturuyor. Orada işte Dursun Ali abi var, muhtar var, hanımı var, torunları var falan. Ama amca tabii az önce nikahlanan hanımefendinin kırk yıl önce aslında kendisinde nikahlanan hanımefendi olduğuyla alakalı hiçbir fikri yok. Bundan bir haber. Ondan sonra muhtar diyor ki gittim diyor babama dedim ki diyor baba eğer müsaade edersen biz birazcık hanımı çocukları alıp çıkalım şöyle bir birazcık gezelim istiyoruz. Siz de baş başa kalın deyince hacı amca şey yapıyor. Aferin oğlum sen bu işi bile <laughs> sen bu işi biliyorsun diyor. Ve ondan sonra onları baş başa bırakıyorlar. Şimdi aslında kırk elli yıldır evli olan bu hacı amcayla bu hacı teyze geçtiğimiz aylarda yeniden nikahlandılar ve yeniden evlendiler. Ne oldu? Amcanın hastalığı geçmedi değil mi? Ya da aralarındaki o İslami hukuk, o nikah hukuku zaten devam ede gelen bir hukuktu. Ama bir şey oldu. Burada organize bir iyilik yapıldı. Hem muhtarın hanımı bu iyiliği yaptı, hem muhtar bu iyiliği yaptı, hem nikahı kıyan Dursun Ali abi bu iyiliği yaptı ve hem de o hacı amcanın aslında Alzheimer olmayan hanımı bu iyiliğe razı oldu. Neden? Hepsi o amcanın gönlü olsun diye. Peki bu amca şöyle baktığınızda Alzheimer olduğu için yarın bir gün aynı ağıdı yeniden yakabilir. Beni evlendirin diyebilir. Unutabilir geçtiğimiz haftalarda yeniden nikahlandığını. Ama amacımız onun bilmesi, onun hatırlaması değil ki. Amacımız bir babanın gönlünü etmek için harcadığımız bu eforun ya da yaptığımız bu organize iyiliğin Allah tarafından unutulmayacağını biliyoruz. Ve işte organize iyiliklerin en güzel tarafı bu. Sen yap, hiç kimse bilmese bile Allah bilir. Rabbim sizleri de bizleri de çokça organize işlerin, organize iyiliklerin başrol oyuncusu yapsın inşallah. Hoşçakalın.
Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sundu.